Mutfağı için.
Valla açıkçası biz bir şey beklemek için gelmedik, biz paylaşmak için geldik. Nitekim de zaten iyi paylaşabilmek için sabah 7 akşam 7 hep mutfakta çalıştık. Keyif aldıklarını ancak bizim beraber çalıştığımız Fransız ekibimizden öğrenebiliyoruz. Nitekim de aslında biz amacımıza ulaştık çünkü gerçekten bizim kendi mutfak kültürümüzü modern bir şekilde Fransızlara anlatabilmiş olduk. En azından bir parçası olmuş olduk. Çünkü baktığınız zaman onların bildiği Türk yemeği kebap ve pideden ibaret ya da dönerden ibaret. Biz gerçek Anadolu yemeğini, gerçek evimizin yemeğini burada onlara anlatmaya çalıştık sadece. Bunu yaparken de bir yandan da 8 İstanbul'un haricinde yeni bir projemizin adı altında yaptık bunu. Yeni açacağımız restoranın adı altında yaptık. Bu da artık size de küçük bir sürpriz olsun.